Demirci Akıncıları koşusu. Box'ın gerisinde kalan son tay 8 numaralı Rebellious. Taylar box içinde. Start verildi ve Demirci Akıncıları koşusu başladı. Çıkıştan sonra 2 boy kadar geriye düştü 2 numaralı Acartay. Orta kulvardan gelen 8 numaralı Rebellious ve dış kulvardan gelen 6 numaralı Karamel Macchiato arasında liderlik uğraşı var. Bu iki safkanın 3 boy kadar gerisinde. Üçüncülükte 5 numaralı Uygar Bey, 2 boy kadar geride dördüncülükte 7 numaralı Lady North, onun 2 boy kadar gerisinde 1 numaralı Kantalup, 1 boy kadar geride 3 numaralı Gatşat, 2 boy kadar geride 4 numaralı Torun Yusuf, 1,5 boy kadar geride 2 numaralı Acartay sırasıyla safkanlar 1400 metre start yerini geçti. Karamel Macchiato ve Rebellious grubu ayırdılar. 10-15 boy kadar gerilerinde 5 numaralı Uygar Bey üçüncülükte, 2,5 boy kadar geride 7 numaralı Lady North, 1 boy kadar geride 3 numaralı Gatşat, onun 1 boy kadar gerisinde 1 numaralı Kantolüp, daha sonra 2 numaralı Acartay 1 boy kadar geride 4 numaralı Torun Yusuf sırasıyla safkanlar son 800 metreye girmek üzere. Rebellious'tan kurtulan Karamel Macchiato farkı 5 boya kadar çıkartarak liderliği aldı. İkincilikte 8 numaralı Rebellious var. 4 boy kadar geride 5 numaralı Uygar Bey, onun 2 boy kadar gerisinde 7 numaralı Lady North, daha sonra 3 numaralı Gatşat 1,5 boy kadar geride 1 numaralı Kantolüp, onun 1 boy kadar gerisinde Acartay ve 1 boy kadar geride Torun Yusuf sırasıyla viraj dönüldü. Virajı 10 boy farklı önde dönen 6 numaralı Karamel Macchiato oldu. İkinciliğe 5 numaralı Uygar Bey hamle yaptı. Daha geriden 1 numaralı Kantolüp'ün dışarıdan 2-3 numaralı Gatşat'ın ortadan, Lady North'un içeriden Torun Yusuf'un çabaları var. Taylar son 300 metreye girdi. Karamel Macchiato liderliğini korumaya çalışıyor. İçeriden 5 numaralı Uygar Bey'in çabaları var. Son 150 metreye girilirken içeriden Uygar Bey geldi. Kantolüp'ü yakaladı. Bu iki safkan arasında birincilik mücadelesi var. 5 numaralı Uygar Bey rakibine hakim oldu. Yarım boy farkla yarışı kazandı. 6 numaralı Karamel Macchiato ikinci, 1 numaralı Kantolüp üçüncü, 4 numaralı Torun Yusuf dördüncü, 3 numaralı Gatşat da yarışı 5. tamamladı. Demirci Akıncıları koşusunun galibi 5 numaralı Uygar Bey oldu. Onur Yıldız'la start aldı.
İzmir yarış programının 6. koşusu olarak düzenlenen Demirci Akıncıları koşusunu Sayın Erman Erdem'in sahibi olduğu 5 numaralı Uygar Bey isimli safkan jokeyi Onur Yıldız'la kazandı. Ödül töreni için İzmir Şirinyer Hipodromu Şeref Tribünü'nde bulunuyoruz. Ödülü takdim etmek üzere Demirci Kaymakamı Sayın Adem Kaya. Ödülü takdim almak üzere ise kazanan atın sahibi adına Sayın Cengiz Tekin Köse. Huzurlarınızda hep birlikte ödül törenini izliyoruz.
Akabinde Demirci Belediye Başkanı Sayın Selami Selçuk, kazanan atın sahibi adına Sayın Cengiz Tekinköse'ye günün anlam ve önemine istinaden bir hediye takdiminde bulunuyorlar. Demirci Akıncıları koşusunu Sayın Erman Erdem'in sahibi olduğu 5 numaralı Uygar Bey isimli safkan Jockey Onur Yıldız'la kazandı. Ödül törenimiz sona ermiştir. Teşekkür ederiz.